Bu alıştırmada yardımcı çizim nesnelerine bakacağız. İlgili dosyamı açıyorum. Yardımcı çizim nesneleri yine AutoCAD Mechanical'ın sunduğu önemli özelliklerden birisidir. Yardımcı çizim nesneleri ile ilgili komutlar Home Şerit menüsü altındaki Construction kısmında yer alır. Burada yardım çizim komutlarına bakar isek birçok değişik yardım çizim nesnesinin oluşturulabileceğini görürüz. Yardım çizim nesneleri yardımcı doğrular ve yardımcı çember ya da yaylardan oluşmaktadır. Bunun dışında yardım çizim nesneleri ile ilgili özel komutlar da yer almaktadır. İstenen ya da seçilen yardım çizim nesnelerinin silinmesi ya da tümünün tek bir seferde silinmesi yine burada yer almaktadır. Projection dediğimiz komut özellikle iki görünüşten bir üçüncü görünüşün çıkartılması için kullanılır. İsterseniz X-ray ya da ray arasında seçim yapabilirsiniz. Yardım çizim nesneleri katmanının kilitlenmesi ya da kilidinin açılması yine buradan gerçekleştirilebilir. Bizim burada amacımız bu iki görünüşü kullanarak bir üçüncü görünüş oluşturmaktır. Öncelikle projection komutunu kullanarak benden istenilen projection komutunun yerleşim noktasıdır. Bu sağ alt köşeden belli bir mesafede yerleştiririz. Daha sonra açıyı tanımlarız. Buradaki mantık oldukça basittir. Buradan gelecek bir yardım çizim nesnesi projection yöntemi ile diğer görünüşe yansıtılacaktır. Burada otomatik yardım çizim nesneyi oluşturma düzlemleri vardır. Yapmam gereken yönü göstermektir. Ve daha sonra hangi nesnelerin yardım çizim nesnesi olarak oluşturulacaksa onları işaretlemek. Dikkat ederseniz otomatik olarak nesneler uzatılır ve projeksiyon yöntemi ile üçüncü görünüşün oluşturulması için kolaylık sağlanır. Şimdi ilk olarak dikdörtgen komutunu kullanarak üçüncü görünüşün dış konturunu hızlıca oluşturuyorum. Eksen komutunu kullanarak burada görmüş olduğunuz ekseni tanımlıyorum. Yani deliğin eksenini yan görünüşte çıkartıyorum. Geçici bir süreliğine yardım çizim nesnelerini kapatıyorum. Aynı komuta tekrar girdiğimde otomatik olarak yardım çizim nesnelerini açabilirim.
Yan görünüşteki deliğin konturunu hızlıca oluşturalım. Öncelikle katmanımı değiştirmem lazım. Gizli nesnelerden ya da kenarlardan oluşacak. Katmanı değiştirdikten sonra line komutuna giriyorum. Ve kenetleme özelliklerini kullanarak deliğin yan görünüşteki görünümünü çıkartıyorum. Şimdi burada görmüş olduğunuz kısmın üçüncü görünüşte temsil edilmesine sıra geldi. Yeniden katman değiştirmem gerekiyor. Kontur katmanlarına geçiyorum. Ve line komutunu tekrar kullanarak üçüncü görünüşünü oluşturuyorum. Dikkat ederseniz eksik kalan bazı bölümler hala var. Hızlıca onları da oluşturalım. Bunun için düşey bir, hatta iki tane yardımcı çizim nesnesi oluşturalım. Oradaki boşaltmayı oluşturacağız. Yeniden katman değiştirmem gerekiyor. Arkada kalan nesnelerin aktif durumuna get arkada kalan nesnelerin katmanını aktif duruma getiriyorum. Line komutunu kullanarak üst görünüşte gösterilmiş olan boşaltmayı bu görünüşte de oluşturuyorum. Seçilen bazı yardım çizim nesnelerin silinmesi için bu komutu kullanıyorum. Dikkat ederseniz sadece ve sadece yardım çizim nesnelerinin seçilmesini sağlanıyor. Diğer nesneler seçilip silinmiyor.